Meme büyütme ameliyatı da bir çeşit ameliyat olduğu için hem normal ameliyatlarda görülebilecek komplikasyonlar hem de bu ameliyata özgü komplikasyonlar oluşabilir. Bunlardan bir tanesi ve en sık olabilecek olanı hematom, yani meme dokusu altına kan birikmesidir. Eğer böyle bir durum varlığında bu kanın boşaltılması gerekmektedir. Tabii bu ameliyat, bu hematom durumundan en iyisi iyi kanama kontrolü yaparak kaçınmaktır. Bunun haricinde seroma dediğimiz sıvı birikimi oluşabilir. Bu genelde biraz daha geç dönemde 15-20. günlerde meydana gelir. Kendi kendine geçmesi beklenebilir. Enfeksiyon yine bütün ameliyatlarda olduğu gibi bu ameliyatta da sık karşılaşmasak da karşımıza çıkabilir. Ameliyattan ortalama bir hafta sonra karşımıza çıkar. Gerekli antibiyotik tedavisiyle kontrol altına alınabilir. Dikiş iyileşmesi ve yara iyileşmesindeki bozukluklar olabilir. Dikiş açılması olabilir. Ameliyat kesisinin yeteri kadar iyi iyileşmemesi meydana gelebilir. Deriden kabarık kötü iyileşmeler uzun zaman alan tedaviler gerektirebilir. Bunların haricinde şekil bozuklukları, ameliyat sahasının iyi açılmamasına bağlı olan asimetriler, hastanın memnuniyetsizliği gibi şikayetler bulunabilir. Bu komplikasyonlar arasındaki en önemli ve en özel komplikasyon ise kapsül kontraktürü dediğimiz komplikasyondur. Bu komplikasyonda meme dokusunun altına koyduğumuz silikonu çevreleyen zar sıkışır, sertleşir ve şekil bozukluğu yaratır. Bir aydan sonra görülmekle birlikte en sık 3 ile 12 ay arasında görülür. Hasta bunu meme dokusunda bir uyumsuzluk olarak değerlendirilebilir. Bunun neticesinde ameliyatta hastanın tekrar kapsülünün çıkartılması ve yeni bir ameliyat gerektiren bir durumdur.